Faiz problemleri çalışma kağıdı iki. Birinci soru. sekiz bin T L'nin yıllık yüzde kırk faiz oranıyla on iki günde getireceği faiz geliri kaç T L'dir? Hangi faiz formülünü kullanacağımızı zaman bize söylüyordu. Burada günlük faiz formülünü kullanacağız. Günlük faiz formülü F eşittir A çarpı N çarpı T bölü üç yüz altmış çarpı yüzdür. Burada A bankaya yatırılan paraydı. Ana para. sekiz bin T L A'dır. Yıllık yüzde kırk faiz oranıyla N eşittir kırk. Faiz yüzdesi yıllık verildiğinde formülde kullanıldı, kullanılabiliyordu. Aylık günlük verilirse bunu yıllığa çevirmemiz gerekirdi. Ki burada yıllık verilmiş, onun için bir sorun yok. Zaman on iki gün. T on iki gün. Bize sorulan şey F. Verilenleri yerlerine koyduğumuzda sorulanı kolaylıkla bulabiliriz. sekiz bin çarpı kırk çarpı on iki bölü üç yüz altmış çarpı yüz. Buradan üç sıfır aşağıdan üç sıfır da yukarıdan götürürsek on iki ile buradaki otuz altıyı sadeleştirirsek üç kalır. Burada bir kalır. Başka herhangi bir sadeleştirme yapamıyoruz. Yukarısını çarptığımızda üç yüz yirmi, aşağıda da üç kaldı. Yani üç yüz yirmi bölü üç T L faiz geliri elde ederiz. İkinci soruya geçtiğimizde iki bin T L'nin yıllık yüzde kırk faiz oranı ile iki yıllığına faize yatırılıyor. iki bin T L olacak. Burada nineki fazla olmuş. iki bin T L yıllık yüzde kırk faiz oranı ile iki yıllığına faize yatırılıyor. iki yıl sonunda elde edilecek olan faiz geliri kaç T L olur? Buradaki faiz e, formülü, kullanacağımız faiz formülü sorulan yıl olduğu için F eşittir A çarpı N çarpı T bölü yüzdür. Formülleri bir daha bir hatırlayacak olursak bu yıllıktı. Aylık sorulduğu zaman alt taraf on iki çarpı yüz olur. Günlük faiz sorulduğu zaman üç yüz altmış çarpı yüz oluyor. Burada iki yıllığına faize yatırıldığı için A N T bölü yüzü kullanıyoruz. Bankaya yatırılan paramız iki bin. Faiz yüzdemiz yüzde kırk. Zamanımız iki.
Bize sorulan şey F. F eşittir iki bin çarpı kırk çarpı iki bölü yüz. Aşağıdan iki sıfır, yukarıdan iki sıfır götürürsek F eşittir yirmi çarpı kırk sekiz yüz, iki ile de çarparsak bin altı yüz T L olur. iki yıl sonunda elde edeceğimiz faiz geliri bin altı yüz T L'dir. Üçüncü soruya geldiğimizde dört aylığına basit faizle bankaya yatırılan bir miktar paranın, basit faiz demek normal faiz kullandığımız faiz formülüdür. Bir de bileşik faiz vardır fakat o müfredatta değil. Basit faiz veya sadece faiz kelimeleri hep aynı anlama gelmektedir. Bu açıklamadan sonra tekrar başlayalım. dört aylığına basit faizle bankaya yatırılan bir miktar paranın kendisi kadar faiz geliri getirebilmesi için faiz yüzdesi kaç olmalıdır? dört aylığına bankaya yatırılıyor. Bu nedenle kullanacağımız formül F eşittir A çarpı N çarpı T bölü on iki çarpı yüz olmalı. E, faiz yüzdesi bize soruluyor N. Bankaya yatırılan X diye söylersek kendisi kadar faiz geliri getirmesi isteniyor. F'in de X olması isteniyor. Bunları formülde yerine koyarsak X eşittir X çarpı N çarpı dört bölü on iki çarpı yüz. Buradan şu on iki ile şu dördü sadeleştirirsek burada bir, burada üç olur. Buradan üç yüz etti aşağısı. üç yüz ile karşıdaki x'i çarparsak üç yüz x eşittir x çarpı n. Karşılıklı x'leri götürürsek n eşittir üç yüz etti ki faiz yüzdesinin yıllık yüzde üç yüz olması gerekir. Bu yıllık faiz. Formülden çıkan faiz oranı yıllık faiz oranıdır. Yıllık yüzde üç yüz faiz oranı olması lazım ki dört ayda kendisi kadar faiz geliri getirebilsin. Dördüncü soruya geldiğimizde Meral üç bin T L'sini yıllık yüzde altmış faiz oranı üzerinden bir yıllığına bankaya yatırıyor. Eğer Meral parasını yüzde kırk faiz oranı üzerinden bankaya yatırmış olsaydı yıl sonunda kaç T L daha az faiz geliri elde eder? İkisini de hesaplayacağız. Birinci durum, kullanacağımız formüle gelirsek yıl olduğu için sorulan F eşittir A N T bölü yüz kullanacağız. Yıllık faiz formülümüzü kullanacağız. F eşittir üç bin, buna F bir diyelim, birinci durum bu. üç bin çarpı yıllık faiz oranımız altmış, zamanımız bir bölü yüz.
Aşağıdan iki sıfır yukarıdan iki sıfır götürürsek burada elde edeceğimiz faiz geliri bin sekiz yüz T L'dir. İkinci durumda eğer Meral parasını yüzde kırk faiz oranı üzerinden bankaya yatırmış olsaydı diyor. Yani üç bin lirayı yüzde kırk faiz oranıyla bankaya yatırsaydık ne kadar az elde ederdik diyor. Şuradan sadeleştirme yaparsak bin iki yüz T L faiz gelir elde ediyoruz. Bu ikisi arasındaki fark ne kadar daha az gelir elde ettiğimizdir. bin sekiz yüzden bin iki yüzü çıkartırsak altı yüz T L daha az faiz geliri elde ederiz. Beşinci soruya geldiğimizde yıllık yüzde seksen faiz oranı ile bankaya yatırılan bir miktar para bir yıl sonunda faiziyle birlikte beş bin dört yüz T L olarak bankadan çekiliyor. Buna göre bankaya yatırılan para kaç T L'dir? Zamana baktığımızda bir yıl sonunda diyor, kullanacağımız formül F eşittir A çarpı N çarpı T bölü yüz olacak. Yıllık faiz formülünü kullanacağız. Yıllık yüzde seksen faiz oranı ile N seksen, bankaya yatırılan bir miktar para, yani A'ya X diyelim. Bir yıl sonunda T'miz bir. Faiziyle birlikte beş bin dört yüz olarak çekiliyor. Faiziyle beraber beş bin dört yüz çekildiğine göre X yatırmıştık. X ile faizin toplamı beş bin dört yüz ediyorsa beş bin dört yüzden X'i çıkartırsak faiz gelirini verir. Bunlarla formülü kullanırsak beş bin dört yüz eksi X eşittir X çarpı seksen çarpı bir bölü yüz. seksen ile yüzü yirmi ile sadeleştirirsek dört beş. beş bin dört yüz eksi x eşittir dört x bölü beş. Bu eksi x'i bu tarafa atarsak beş bin dört yüz eşittir dokuz x bölü beş eder. Artı x geçer, payda eşitleyip toplarız. Buradaki dokuz ile beş bin dört yüz sadeleşir. dokuzu dokuza böldük bir, beş bin dört yüzü dokuza böldük altı yüz. Bu alttaki beş ile de altı yüzü çarparsak x eşittir üç bin T L olarak bulunur. Bankaya yatırılan para üç bin T L'dir. Altıncı soruya geldiğimizde yıllık enflasyon oranının yüzde yirmi olduğu bir ülkede yılın başında iki yüz kırk T L olan bir malın fiyatı yılın sonunda ne olur? Enflasyon malın ne kadar zamlandığının bir ölçüsüdür. Ne kadar zamlandığıdır.
Yılın başında iki yüz kırk T L ise yüzde yirmi enflasyon varsa bir yıl sonra bu malın fiyatı yüzde yirmi artar. iki yüz kırkın yüzde yirmisini bulup üzerine ekleyeceğiz ki malın son durumdaki fiyatını bulalım. kırk sekiz. Bu malın fiyatı kırk sekiz T L artacaktır eğer ki yıllık enflasyonumuz yüzde yirmi ise. Yılın sonunda malın fiyatı iki yüz seksen sekiz T L olacaktır. Enflasyon bir malın fiyatındaki değişimdir. Yedinci soruya geldiğimizde yıllık enflasyon oranının yüzde yirmi olduğu bir ülkede bir işçinin maaşına yıl sonunda yüzde beş zam yapılıyor. İşçinin alım gücü yıl sonunda yılın başlangıç dönemine göre yüzde kaç azalmıştır? Yılın başında işçi maaşı yüz olsun. Bir mal fiyatı da yüz olsun. Yılın başında bu işçi bu malı alabiliyor. İşçi maaşına yüzde beş zam yapılırsa yüz seçmemizin nedeni yüzün yüzde beşi beştir direkt zaten. yüzde beş zam yapılırsa işçinin maaşı yıl sonunda yüz beş oluyor. Enflasyon yüzde yirmi olduğuna göre bu ülkede malın fiyatı ise yüzde yirmi enflasyon demek fiyatı yüzde yirmi artacak. yüzün yüzde yirmisi yirmidir zaten. yüz yirmi oldu. Buraya baktığımızda artık işçi parasıyla bu malı alamıyor. Bu nedenle enflasyon oranı maaşlara gelen zamdan eğer ki büyükse biz bir sene sonra bir malı alamayabilir hale geliriz yılın başında alabilir durumda olsak dahi. Şimdi buradan alım gücü, işçinin alım gücü yıl sonunda yılın başlangıç dönemine göre yüzde kaç azalmıştır? Bunu hesaplamanın yolu bu malın fiyatı kadar işçinin maaşı da artmalıydı normalde alım gücünün değişmemesi için. Bu nedenle malın fiyatı işçinin maaşının malın fiyatına oranı bize bu işçinin bu malın artık yüzde kaçını alabildiğini gösteriyor. Yılın başında malın tamamını alabiliyordu, yüzde yüzünü. Yılın sonunda yüzde kaçını alabiliyor. Buradan bunu on beşe sadeleştirirsek yedi bölü sekiz elde ederiz. Bunun paydasını yüz yapmak için on iki buçukla çarparız. on iki buçukla yediyi çarparsak yetmiş, on dört, seksen yedi buçuk bölü yüz etti. Yılın sonunda işçi malın yüzde seksen yedi buçuğunu alabiliyor. Yılın başında malın ise yüzde yüzünü alabiliyordu. Yılın sonunda yüzde seksen yedi buçuğunu alabiliyor. Yani işçinin yüzde on iki buçuk alım gücü azalmıştır. Sekizinci soruya geldiğimizde yıllık enflasyon oranının yüzde elli olduğu bir ülkede bir işçinin maaşına yıl sonunda yüzde yirmi zam yapılıyor. İşçinin alım gücü yıl sonunda yılın başlangıç dönemine göre nasıl değişmiştir? Yine aynı soru. Yıl başında işçi maaşı yüz olsun. Mal fiyatı yüz olsun. İşçi yılın başında malın yüzde yüzünü alabiliyor. İşçi maaşına yüzde yirmi zam yapılırsa yüzün yüzde yirmisi yirmi olduğu için işçinin maaşı yüz yirmi T L olur. Mal enflasyon ise yüzde elli olduğu için malın fiyatı yüzde elli artacaktır. yüz elli olur malın fiyatı. Yıl sonunda artık bu işçi bu malı alamıyor. Ne kaçta kaçını aldığına bakacağız. yüz yirmi bölü yüz elli. Sadeleştirirsek bunu otuzda dört bölü beş. Yüzdesel olarak cevap vermek için bunu yüze genişletelim. yirmi ile paydasını yüz yapalım yani. seksen bölü yüz. Yılın sonunda malın yüzde seksenini alabiliyor. Yılın başında yüzde yüzünü alabildiği malın yılın sonunda yüzde seksenini alabiliyor. Bu nedenle alım gücü yüzde yirmi azalmıştır. Yine bir enflasyon sorusu. Dokuzuncu soru. Yıllık enflasyon oranı yüzde yirmi olduğu bir ülkede bir memurun maaşına yapılan, yapılan zam sonrası alım gücü yüzde yirmi beş arttığına göre memurun maaşına yapılan zam oranı yüzde kaçtır? Soru tersten sorulmuş bu sefer. Memur maaşına yılbaşı için yüz diyelim. Mal fiyatına yüz diyelim. Memur yılın başında malın yüzde yüzünü alıyor. Yıl sonu içinde bize şu söylenmiş. yüzde yirmi beş alım gücü artmış. Yılın sonunda ise yüzde yüz yirmi beşini alabiliyor. Yani aldığından daha fazla mal alabilir hale gelmiş.
Nasıl bir zam yapıldı onu araştırıyoruz. Mal fiyatı ise enflasyon yüzde yirmi olduğu için yüz yirmiye çıkar. Buradaki soru işareti yerine x kullanalım. Bu x'in yüz yirmiye oranı yüzde yüz yirmi beş etmiş. Yani yüz yirmi beş bölü yüz etmiş. Buradan bunu yirmi beş ile sadeleştirirsek beş bölü dört. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört x eşittir altı yüz. X eşittir yüz elli çıkar. Yani memurun maaşı yüz iken yüz elli olmuş. yüz iken yüz elli olması yüzde elli zam aldığı anlamına gelmektedir. Memurun maaşına yüzde elli zam yapılmış. Enflasyon karşısında ezilmeyip alım, alım gücü artmış memurun. onuncu soruya geldiğimizde ve son sorumuz bu. A T L yıllık yüzde x faiz oranıyla dört yıllığına bankaya yatırılıyor. dört yıl sonunda faiziyle birlikte bankadan iki A T L olarak, olarak çekildiğine göre olması lazım. Çekildiğine göre x kaçtır? A T L'yi bankaya yatırıyoruz. Yıllık yüzde x faiz oranıyla çarpı x çarpı dört yıllığına bankaya yatırdığımız için paydamız yüz olacak. dört ay olsaydı bin iki yüz olurdu. dört gün olsaydı üç yüz altmış çarpı yüz olurdu. dört yıl sonunda faiziyle birlikte iki A olarak çekilmiş. Faiziyle birlikte iki A çekildiğine göre A yatırmıştık. iki A'dan A'yı çıkartırsak A faiz geldiğini anlarız. Buradan dört ile yüzü sadeleştirirsek yirmi beş. Bu yirmi beş ile buradaki A'yı çarparsak yirmi beş A eşittir A çarpı X. Karşılıklı A'ları götürürsek X eşittir yirmi beş. Yani yıllık faiz oranımız, yani X'imizin yüzde yirmi beş olması gerekiyor. Bu şekilde bu çalışma kağıdımızı da noktalamış oluyoruz.